Merhabalar sayın gönül dostları, sayın şiir kokan insanlar. Bugün sizlerle bir şiir dinletisi için buradayız. İnanılmaz, e, iki bin yirmi senesinde çıkan, e, inanılmaz ses getiren bir şiirden. E, bugün sizlerle paylaşacağım bunu dostlarım. Arkamızda güzel bir duygusal fon müziğimizle birlikte. Umuyorum ki hepiniz keyif alacaksınızdır. Başlıyoruz dostlarım. Adım Ati. Halo, merhaba. Bebeğim, sana bir tane fazla sardım. Diğer adım ise Ragnar ha. Bir nefesle seninleyiz Valhalla. Gece seninleyim, saçmalama. Getir geri hevesimi kesin kaçmadan. Yeşillenir içim Rastafari. Kim o demiş olan aşk yalan. Direkt geçelim mi WhatsApp'a? Kafamı açamam şimdi sabah sabah. Ben, ben sanki Hasan Sabbah gibiyim. Kafanı çiçekle taçlayan. Hey, WhatsApp'tan yaz. Konuşacaklar var. Cevaplardan çok sonuçlardan yaz. Sorunlar varsa hayat karartmam. Konuşmam hattan. Sana güzel gelir yaşadığım hayat. Her track money alımlı bayan. A$AP Rocky kadar paraya ulaşırsam bir gün çıkalım aya. Lafı tıkadım ağaya. Hasımlar hizada. Kaçamadım hiç kanka. Aranırım civarda. Aromalı bir dalga için çabala anca sen. Telefon açma. Yine de WhatsApp gel. WhatsApp'tan yaz, konuşamam. WhatsApp'tan yaz, sıkıntı ne? WhatsApp'tan yaz, no snap. WhatsApp'tan yaz, hashtag WhatsApp'tan yaz. Beni arama, açamam. Telefonda yer yoktur ama. Bizde dert çoktur ama. Sizdeki farklı. Onun adı travma. Mesaj yazamam, sadece okurum. Sürekli kovalamaca. Bu boss life. Snap atamam, illegal ortam. Uzun uzun konuşmam, bizde direkt pompa. Bizim çocuklar hep meşhur. Pardon dostlarım. Artık tutanaklar meşru. Torunumun hayatını kurtarmakla meşgulüm. Bizim çocuklar hep meşhur. Yeterince zenginiz, yemiyoruz hiç fast food. Bana laf ediyorsun haksız. Bizi biraz dinle de I Q seviyen artsın. Üstadlarınız geride kaldı. Geçmişle uğraşma. Carpe diem haklı. Benim Insta D M artık Tinder gibi. Hepsi Pringles gibi çıtır çıtır. Bu şiir Pitbull gibi. Trap Rick Ross gibi. Çünkü Big Boss işi.
Savaşım Windows için değil, Billboard için. Siz de bir ton shit. Yeniledim Python gibi kendimi. Patronla dolu artık TikTok bitches. WhatsApp'tan yaz. Konuşamam. WhatsApp'tan yaz. Sıkıntı ne? WhatsApp'tan yaz no snap. WhatsApp'tan yaz hashtag. WhatsApp'tan yaz. Bu değerli şiirde benimle buluştuğunuz için sizlere çok teşekkür ederim dostlarım. Nice şiir dinletilerinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz.